Arkadaşlar herkese merhabalar. 17 Ocak Salı gününe dair paylaşmış olduğum iddaa tahminim ne yazık ki kaybetti. Bugüne dair tek maç vermiştim. Antalyaspor Kayserispor maçına karşı gol var bahisini vermiştim. Ama ne yazık ki istediğimiz sonucu alamadık. Maç 0-0 tamamlandı. Uzatmalarda Kayserispor golü buldu ve tur atlayan taraf oldu. Yani kupa maçlarına çok güvenmediğimi ifade etmiştim ama tabii ki burada bir bahane değil. Bunu bir bahane sunmak değil. Ama yani bu maçın gollü geçmesini düşünüyordum. Yani birkaç pozisyonda oldu. Benim ya hata yaptığım tek kısım şu. Antalyaspor'un ben normal kendi stadyumunda oynanacağını düşünüyordum. Fakat şu şekilde de göstereyim. Maç Antalyaspor'un stadından ziyade Akdeniz Üniversitesi Stadyumu, yani Antalyaspor'un eski stadında oynandı. Zemin çok kötü oranın. Zeminin kötü olduğunu biliyordum ama ben dalgınlığıma gelmiş Antalyaspor'un kendi sahasında oynanacağını düşünüyordum. Tabii ki orası da kendi sahası ama antrenman sahası gibi, yani sıkıntılı bir saha olduğunu daha sonradan öğrendim. Yani maç başlamaya yakın öğrendim. Kendi stadında tadilat olduğunu haberini aldım. Tabii ki bu da bir etken mi? Etken ama kaybetmemizin en büyük etkeni bu değil. Zemin kötü olması oyuncuların istediği gibi oynayamamasına sebep oldu ama yatan çok net kaçan pozisyonlar da oldu. Nasip değilmiş yani, çok üzülmeye gerek yok. Hani Ocak ayı itibariyle zaten iyi gidiyoruz. Şimdi 18 Ocak Çarşamba'nın tahminini vereceğim. Tek maç vereceğim. Güzel bir orandan açılmış tahminimde. İki tane seçenek sunacağım arkadaşlar. Oranı düşük bulanlar yüksek seçenekten oynayabilir ama basacağı miktarı düşük ayarlayıp oran bana yeter diyenler bu şekilde oynayabilir daha yüksek güvenden. Ankaragücü Beşiktaş maçı var. Saat 17.45'te başlayacak. Ziraat Türkiye Kupası yine son 16 turundan bir karşılaşma. Eryaman Stadyumunda oynanacak. Neden Beşiktaş'ın stadında oynanmıyor diye soracak olursanız Ankaragücü seri başı olduğu için Ankaragücü'nün sahasında olacak. Bu turu geçenin diğer turda sahasında oynanacak ilk maç. Bu yüzden Beşiktaş turu geçerse Beşiktaş'ın sahasında oynanacak. Şimdi Beşiktaş'ta Wout Weghorst gittikten sonra, yani yakın zamanda gitti. Zaten veda ederek gitti. Manchester United'da transferi gerçekleşti. Gol yollarında Cenk Tosun oynayacak ki son maçta da Cenk Tosun sahadaydı Konyaspor maçında. Forvet'te çok sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum Beşiktaş'ın. Eğer bu ara transferde bir forvet arayışına gitmediğini söylendi zaten. Yıl sonuna kadar da büyük ihtimal Cenk Tosun'la idare edecekler. Ligde pek şampiyonluğu düşündüklerini düşünmüyorum. Tabii ki şampiyonluğu ister büyük takımlar. Şampiyonluğu düşünür ama Beşiktaş'ın çok şampiyonluğa gidebileceğini düşünmüyorum. Bu maçtaki tahminime gelecek olursak eğer arkadaşlar, gördüğünüz gibi Beşiktaş'a çok yüksek oran açılmış. Yani taraf bahisi olarak yüksek oranlar açılmış. Beşiktaş'a biraz daha düşük açılacağını düşünüyordum. Tabii ki eksikler var mı? Var. Her iki takımda da var. Beşiktaş'ta çok önemli eksikler yok. Rotasyon yapılacak mı? Yapılacak. Rotasyona gidilir. Her iki takım için de gidilir. Ama bu maç için iki tane tahminim var. Güvendiğim ilk tahminim turu kim geçer seçeneği arkadaşlar. %50 şansımız var bu seçenekte. Zaten karşılıklı gol var veya 2.5 üstte de aynı şekilde %50 şansım vardır ama bunda uzatmalar da dahil. Uzatmaların da göz önünde düşünürsek %50'den fazla olduğunu düşünüyorum ben şansımızın ve turu geçen tarafın Beşiktaş olacağını düşünüyorum ben 1.50 orandan. Ziraat Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'ın bir üst tura çıkacağını, çeyrek final göreceğini düşünüyorum. Ankaragücü kadrosu tamam, güzel. Ligde bazı maçlarda kötü oynuyorlar. Evinde çok iyi oynayan bir Ankaragücü var ama Beşiktaş'ı zorlar mı? Tabii ki zorlar. Ama turu geçen tarafın ben Beşiktaş olacağını düşünüyorum açıkçası. 1.50 orandan ben turu geçer düşüncem 2 arkadaşlar. Yani Beşiktaş'ın turu geçeceğini düşünüyorum. Diğer oran yüksek şekilde oynamak isteyenler doğrudan Beşiktaş'a oynayabilirler. 90 dakika sonucunda Beşiktaş turu geçen taraf olabilir. Ama ben biraz da berabere bitme ihtimalinden dolayı uzatmaya gidebileceğini veya penaltılara gidebileceğini düşündüğüm için turu geçer oynamak istedim. Ama maç sonucu 2'nin de gayet güzel oranı var. 2.06 güzel bir oran. Bu oran düşebilir arkadaşlar maç başlamaya yakın. Beşiktaş'ın 1.90'lara düşebilir. Tecrübelerime dayanaraktan söylüyorum. Düşmeyebilir. Yani bu sabit de kalabilir veya artabilir. Ama benim düşüncem Beşiktaş'a yarın yığılma çok olacak, oynanma çok olacak. Tabii eksikler var mı? Var. İsteyenler dediğim gibi maç sonucu 2 oynayabilir. Doğrudan maç sonucu 2 oynayabilir ama ben kuponumda turu geçer diye oynadım Beşiktaş'a. Uzatmalara ve penaltılara gitme ihtimalini göz önünde bulundurarak biraz daha yüksek ihtimalden düşündüm bunu. Yani %60, %70 gibi bir ihtimal var benim gözümde. Turu geçen tarafın Beşiktaş olacağını düşünüyorum. Tek maç olarak oynamak isteyenler, oranı yükseltmek isteyenler bir kez daha hatırlatıyorum ve maç sonucu 2 oynamalarını tavsiye edebilirim onlara. Yani çok gole bulaşmayın. Gollü geçer mi? Geçer. Gollü geçmeye aday bir karşılaşma ama gol beklemek istemiyorum ben bu maçta. Taraf bahisi olarak da değerlendirmek isteyenler dediğim gibi Beşiktaş'ı değerlendirebilir. Ama uzatma ihtimalini de göz önünde bulundurarak ben turu geçer taraf oynadım. Yani turu geçer, turu kim geçer? 2 seçeneğini oynadım. 1.50 orandan bu şekilde oynayabilirsiniz.
Herkese bol şans diliyorum. Videomuza beğeni bekliyorum arkadaşlar. Yani elinizi vicdanınıza koyun. Yani burada emek veriyorum. Emeğime karşılık bir beğeni atmak bu kadar zor olmamalı. Yani eminim kaybettiğimiz günler de olacak. Kazandığımız günler de olacak. Yani beni suçlamayın. Ben burada müneccim değil. Ben de bir insanım. Ben sadece yılların birikimlerini, yaptığım analizleri ortaya koyarak sizlere sunuyorum. Bilmeyenler için yani burada önemli olan tecrübeler ve yani kaybettiğimiz günler olur, olmaz değil. Yani üst üste kaybettiğimiz günler de olur ama ben başarı yüzdem yüksek. Beni bilenler, tanıyanlar biliyor ki Ocak ayında bile, yani şu 17 günlük süreçte bile yani kaybettiğimiz Happy Top'u toplamda 3-4 tane kupon var. Yani 17 günün 13 günü kazanmışız. Bu büyük bir başarı. Yani burada önemli olan sabredip verdiğim tahminleri kasanızı bölerek oynamak, ay sonunda kazandığınız miktarı ortaya koymak. Bir kuponda, bir maçta yüksek meblağlar kazanamazsınız. Bunu aklınızdan çıkarın arkadaşlar. Eğer bir kupona bütün mal varlığınızı, bütün miktarınızı basarsanız, kaybederseniz onu toparlamak gerçekten güç olur. Yani bu sözlerimi benim bir tecrübe olarak deneyimleyin. Hiç bilmeyenler için veya yüksek miktar kazanmak, bir anda yüksek miktar kazanmak isteyenler için söylüyorum. Arkadaşlar bu işler böyle yürümez. Ben sizlere tecrübemi aktarıyorum. Sizlerden de tek ricam, tek isteğim, lütfen söylediklerime kulak asın. Videoların başından sonuna kadar izleyin. Yani şurada ayıracağınız 10 dakikalık bir süre, yani 10 dakika çekiyorum genelde videolarımı. Maç sayısına göre değişiyor. Yani burada sizlere anlatmak istediğim, beni uzun vadede, kısacası özetliyorum. Beni uzun vadede takip edip verdiğim kuponların hepsini oynamaya özen gösterirseniz ve kasanızı belli miktarlara bölerek oynarsanız emin olun belli bir süre aralığında güzel kazançlar sağlamış olacaksınız. Ben bunu bir aylık süre gibi düşünüyorum. Yani bir aylık oynayın. Bir ay sonunda görün arkadaşlar. Hani kazancınızı ortaya koyacağız. Tabii ki bazı zamanlar 1.50'den veriyorum. Bazı zamanlar 1.70, bazı zamanlar 2 oranında. Mesela bu maça maç sonucu 2 olarak da veriyorum. Yani şöyle düşünün. Bazen sürpriz kuponlar da veriyorum. Bazen maç sayısını arttırarak veriyorum. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Ben hafta sonu bazen 2 kupon veriyorum ya sizlere. 3 maç veriyorum. O 3 maçı kesinlikle bir kuponda oynamayın. Eğer oynuyorsanız bile hani sürpriz bekleyerek gibisinden oynayın. Mesela düşük miktarlarda basarak oynayın. Benim verdiğim her maçı ayrı ayrı oynayın arkadaşlar. Bu şekilde de yani kupon olarak veriyorsam eğer kupon olarak oynayabilirsiniz. Ama yani gidip de ben 3 maç 4 maç veriyorsam bu 3 maçı 4 maçı bir kuponda oynamayın. Yatınca bana yorumlarda kötü söz söylemeye hakkınız yok. Ben bunu videolarımda belirtiyorum. Videomu siz izlemiyorsanız eğer başından sonuna bunu bende suç bulmanıza gerek. Ben size zaten öncesinde söylüyorum. Sadece sizlerden isteyen videomu dikkatlice şekilde izlemek ve yani gönlünüzden bir beğeni, bir yorum koparmak arkadaşlar. Yani bunu istiyorum ben. Bunu görünce yani beğeni, yorum bana bir şey katmıyor. Ben sadece onu görünce motive oluyorum. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Lafı biraz uzattım. Özür diliyorum herkesten. Vaktinizi çalmak istemedim.
Görüşmek üzere. Bol şans.